Herkese selamlar. İşin İngilizcesi Podcast and Lectures'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle iş dünyasında kalıplaşmış bazı ifadelere göz atacağız. Bunlar kelime desen değil, atasözü desen değil ama böyle hep birlikte kullanılan yapılar olacaklar. İlk olarak hızlıca başlayalım istiyorum. Fakat başlamadan önce beğenmeyi ve bir kişiyle de paylaşmayı lütfen unutmayın, es geçmeyin. Hazırsak başlayalım. İlk bakacağımız yapı aslında on track. Buradaki track o demir yollarının yolu vardır ya, aslında biraz onu andırıyor. Oradan da geliyor diyebilirim. Yani her şey yolunda, rayında anlamına geliyor. Örneğin, the project is on track, so you don't need to worry about it. Yani proje rayında, yolunda, zamanlandığı gibi gidiyor. Endişelenmene gerek yok. Everything is on track. Her şey yolunda. Örneğin bir C E O, bir yönetici sizden update istediğinde, so Tolgahan, could you please update me on the project? Hani projeye dair beni bir güncelleyebilir misin, bilgilendirebilir misin? Well, first of all, everything is on track and we have just finished the first phase. Yani her şey planlandığı gibi gidiyor. Aslında ilk fazı bitirdik demiş oldum. Everything is on track. Her şey yolunda. Hazır on ile gidiyoruz. Bir şeye daha bakalım istiyorum. On hold. Hold aslında zaten tutmak anlamına geliyor. Bir şey on hold olduğunda ise beklemede, askıda anlamlarına geliyor. The decision is on hold until we get more data. Yani karar biz daha fazla veri alana kadar, daha fazla veriye bakana kadar karar beklemede. Örneğin, the new project is on hold due to New Year's budget. Yani yeni yıl bütçesinden dolayı yeni proje beklemede, on hold demiş oldum. Nelere baktık? On track, on hold. Hızlıca bir hatırlayalım istiyorum. Örneğin diyebilirim ki her şey yolunda, her şey rayında demek için eh, the project is on track veya eh, my tasks are on track. Everything is on track. Her şey yolunda, görevlerim yolunda, proje yolunda demiş olduk. On hold diyeceksem, örneğin the decision is on hold. Yani karar beklemede. The budget is on hold. Bütçe beklemede. Henüz bir şey çıkmadı. The interview process is on hold until we get the budget approval. Yani bütçe onayı alana kadar mülakat süreci beklemede, askıda demiş olduk. Birkaç yapıya daha bakacağız. Bunlar bu sefer zamanla ilgili olacaklar. Zamanla ilgili zaten İngilizce'de çok fazla yapı var. İlk bakacağımız yapı for the time being. Yani aslında şimdilik anlamına geliyor. Örneğin, for the time being, we will continue with our current pricing strategy.
Yani şimdilik mevcut fiyatlandırma stratejimizle devam edeceğiz. She will act as a general manager for the time being. Yani o şimdilik genel müdür olarak kalacak, genel müdür olarak davranacak demiş oldum. Yani gerçekten onun pozisyonu değil ama she will act as a general manager for the time being. Yani şimdilik genel müdür olarak kalacak. Peki bir tanesine daha bakalım istiyorum. Sonra birkaç egzersiz yapacağız. In a timely manner. Yani zamanında gecikme olmadan anlamlarına gelecek. Örneğin birisinden bir şeyi istiyorsak veya bir görev hakkında bilgilendirme veriyorsak çok güzel bir kullanım olacaktır o tarafta. Örneğin, we need to complete the project in a timely manner to meet the deadlines. Yani teslim tarihlerini yakalamak için, teslim tarihlerine erişmek için zamanına uygun bir şekilde projeyi bitirmeliyiz. Gecikmeden projeyi bitirmeliyiz demiş oldum. Veya can you update me in a timely manner? Yani gecikme olmadan zamanında beni bilgilendirebilir misin? Demiş olduk yine. Peki hepsini bir birleştirelim. Sonrasında bir senaryo vereceğim ve buralarda bunları nasıl kullanabiliriz onlara bakacağız. İlk başta on track. The project is on track. Proje yolunda, rayında, planlandığı gibi. On hold. The project is on hold until we get the budget. Yani bütçeyi alana kadar proje beklemede. Bir sonraki for the time being. Yani şimdilik, geçici olarak. Örneğin diyebiliriz ki for the time being we will continue with the current pricing strategy. Yani şimdilik mevcut fiyatlandırma stratejimizle devam edeceğiz. Sonuncusu in a timely manner. Olmadan, zamanında anlamlarına gelecek. We have to finish this stage in a timely manner to meet the deadline. Yani bu aşamayı zamanında gecikme olmadan bitirmeliyiz. Niye? İşte son teslim tarihine, oradaki deadline'a uymak için dedik. Peki şimdi yeni bir ürün lansmanı yapacağız birlikte. Ve bu ürün lansmanını yaparken de ekipleri bilgilendireceğiz. Fakat bir tane de kural varmış. Bu kural da yeni öğrendiğimiz bu yapıları kullanmakmış. Hadi o zaman bu yeni yapıları kullanalım. Bunlardan ilki neydi? On track. Our design and production phases are on track, so we expect no delays. Yani tasarım ve üretim fazlarımız rayında, beklendiği gibi. O yüzden so we expect no delays. Hiçbir gecikme beklemiyoruz. Everything is on track. Her şey yolunda. İkinciye geçiyoruz. On hold. The marketing campaign is on hold until we come up with a new slogan. Yani yeni bir slogan bulana kadar pazarlama kampanyamız beklemede. On hold.
Bir sonraki neydi? Hızlıca hatırlayalım. For the time being. For the time being, we will use our existing social media strategy. For the time being, we will use our existing social media strategy. Yani şimdilik zaten mevcut olan sosyal medya stratejimizi kullanacağız dedik. Sonuncusu in a timely manner. Zamanında gecikme olmadan. We will complete the packaging designs in a timely manner to meet the deadlines. Yani aslında buradaki paketleme tasarımlarını, onları biz gecikme olmadan zamanında bitireceğiz son teslim tarihlerine yetişmek için. Şimdi ne yaptık aslında? Bir ürün lansmanında gelebilecek senaryoların hepsine göz attık. Fakat ben size ikinci bir senaryo daha vereceğim. Bu sefer departmanınızın bütçe onay süreci hakkında cümleler vermenizi isteyeceğim. Bu öğrendiğimiz yapıları kullanarak bir bütçe onay süreci nasıl olur sizce? Buralarda neleri kullanabilirsiniz? Kendi hayatınızdan da örnekler verirseniz çok daha kalıcı öğreneceksiniz. O yüzden hemen bu videoyu kapatıp geçmeyin. Bunlar üzerine birkaç örnek verin ve kalıcı olarak öğrenin. Beğenmeyi, kaydetmeyi ve belki ihtiyacı olabilecek bir kişiyle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.